Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle bir yüksek voltaj koruma prizi arızası onarımı yapacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir yüksek voltaj koruma prizleri var. Şimdi bunlardan bir miktar edindim. Bunların işe yarayacağını da düşünüyorum. Tabii bunlar da kapasitelerinin üzerinde bir güç harcayan bir yere bağlandığı zaman o gücü karşılayamayıp bozulabiliyorlar arkadaşlar. Bunun bir örneğini burada görüyoruz. Bakın arkadaşlar, şurada gelen yol resmen kavrulmuş, kalkmış. Muhtemelen bu yüksek koruma voltaj koruma prizi kapasitesinin çok üzerinde bir cihaza bağlanmış arkadaşlar. O cihazdan geçen akım da yolu kavurmuş ve kalkmasına sebep olmuş. Evet arkadaşlar, muhtemelen bu yolu onardığımızda cihazımızın çalışacağını düşünüyorum. Tabii ki bu güçte bir akım diğer devrenin malzemelerine de hasar vermiş olabilir. Tabii olmayacağını umut ederekten bir onarım yapacağız. Önce bir yolumuzu onarıp denememizi yapalım. Bakalım ne oluyor. Ona göre sizinle paylaşıma devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şu şekilde o kopan yolun kartın alt tarafından ayaklarının denk geldiği yere bir köprü yaptım arkadaşlar. Şöyle kalınca bir telle şurada gördüğünüz gibi şu kablonun, şu kondansatörün ayağına giden yol kavrulmuş arkadaşlar ve kalkmış ve o yolu şu şekilde köprü yaparak tamamladım. Şimdi evet, denememizi yapalım. Bakalım yaptığımız onarım işe yaramış mı? Evet arkadaşlar, işe yaramış. Şu an normal olması gerektiği gibi işlevini yerine getirdi. Evet arkadaşlar, bu da bizim yüksek voltaj koruma prizimizin bir onarım videosu oldu. Bu prizlerimizin dayanabileceği bir güç var arkadaşlar. Gidip de onun yani onlarca katı güç çeken bir yere bağlarsanız böyle kavrulup iş görmez hale gelecektir arkadaşlar. O yüzden prizlerimizi üzerlerinde yazan güç sınırları içerisinde çalıştıralım. Bakın buradaki üzerindeki rölede de 20 amper diyor arkadaşlar. Yani bu röle bile 20 ampere dayanacak bir şekilde. Siz gidip de bunu çok daha üzerinde güçlerde kullanırsanız bu üzerindeki malzemelerde, yollarda dayanmayacaktır. Ben hemen şöyle prizin üstündeki güç bilgilerini göstereyim.
Priz regülatör diyor. 4000 watt diyor arkadaşlar. 16 amper diyor. Yani 20 amperlik bir röle konmuş ama siz 16 amperde kullanın. İşin sağlıklısı budur diyor. Yani biz 16 amperin üzerindeki şeylerde bu prizi kullanmayacağız arkadaşlar. Gidip de 30-40 watt çeken bir motorda veya bir makinede bu prizi kullanmayacaksınız. Onun için de ayrı cihazlar var. Bunlar sonuçta ev kullanımı için düşük güçlerde, yani bir televizyon gibi böyle ufak güçteki şeyler için bunları kullanabiliriz. Bilgisayara olabilir. Ama gidip de bir ütüye bunu takmazsınız yani. Ne bileyim yani öyle bir motora bunu takmazsınız. Büyük güç çeken bir motora bunu takmazsınız. Yani hassas cihazlarımızda bunları kullanabiliriz. Ama yüksek güç çeken cihazlarda bunların daha yüksek güçlere göre yapılmış olan modellerini kullanabiliriz arkadaşlar. Evet, burada gördüğünüz gibi şuradaki muhtemelen yüksek güç çekildiği için yanan şu yolu aşağıdan bypass ederek cihazın sorununu giderdik arkadaşlar. Artık cihazımız çalışır durumda. Bunu da biz de hassas bir cihazımızda, bilgisayarımızda, televizyonumuzda koruması için kullanacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar. Kanalımıza abone olarak, beğenerek destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.